Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Az sonra bu sahnede bir gösteri izleyeceksiniz. Adı Alesta Alemdar.
Alesta bir denizcilik terimidir. Hazır ol anlamına geliyor.
Haydi şimdi Alemdar bize kendi sesiyle anlatsın hikayesini.
Kulak verin dalgaların seslerine. Belki arasından duyarsınız sesini.
Ben Alemdar, kurtarıcı, Poseidon'un lanetinden gemilerin. Alesta Alemdar. Gün bugün. Samsun'a yaklaşmaktayım. Görevim var. Kızılırmak ağzında karaya oturan Osmanlı nakliye gemisi Piri Müjgan'ı kurtarmalıyım. Ey Kızılırmak, bu turnalı gelinlere benzetme bizi. Gün durma günü değildir. Bilirim Samsun beni bekler. Anadolu Samsun'u bekler.
Ve mavi gözlü bir adam ve binlerce mavi gözlü adam ses verdi, seda verdi, nefes verdi. Mehmet Akif'ten Nazım Hikmet'e, Fazıl Hüsnü'den Cahit Külebi'ye, Aşık Veysel'den Behçet Kemal'e destanlar yazdı, destanlar yazdırdı. Anadolu'm, memleketim, güzel yurdum, tepeden tırnağa Mustafa Kemal oldu.
Hep birlikte kent tarihimizin destansı simgelerinden biri olan Gazi Alemdar gemisi ve kahraman mürettebatının hikayesini anlatan muhteşem bir gösteri izledik. Karadeniz Ereğli Belediyesi Halk Oyunları ekibimizden oluşan yetmiş kişilik büyük bir kadronun emeğiyle bu sahnede o günleri yeniden yaşadık. Bu kadar geniş bir kadro ile büyük bir emekle altı ay boyunca çalışılarak hazırlanan kent tarihimizi gelecek nesillere aktaracak olması açısından çok değerli bulduğum bu oyunda büyük katkılar bulunan tüm belediye birimlerimize ve muhteşem oyunu bizlere buluşturan kıymetli hocalarımıza, Türkokul ailesine, Sayın Aysel Türkokul ve Sayın Rıdvan Türkeli, İzmit'ten buraya gelen, danışmanlık yapan Sayın Koray Kılıç'a, Sayın Buse Kayabaşı'na, Sayın Karadeniz Ereğli Belediyesi Halk Oyunları ekibimizin hocası Cemil Soydan'a, Emeği geçen teknik ekibimize yürekten teşekkür ediyorum. Ve bu akşam harika bir gösteri ortaya koyan Karadeniz Ereğli Belediyesi Halk Oyunu ekibi oyuncularımızı teker teker kutluyorum. Yanaklarından öpüyorum. Sağ olun, var olun. Ayrıca Alemdar gemisine kendi çocuğu gibi özen gösteren ve araştırmalarını yapan, bu iş için Fransa'ya gidip tarihi derinliklere giren ve gerçek olayları ortaya çıkarmaya çalışan, bizlere her konuda destek veren Başkent Üniversitesi Doçent Doktor Evrim Şencan aramızda. Bugün bu oyun için buraya geldiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi burada önemli olan kağıtsız konuşalım. Önemli olan Anadolu'da bir kent, bir ilçe ve bu ilçede kendi değerlerini ve ögelerini, kahramanlıklarını öne çıkarmak için çabalayan Karadeniz Ereğli Belediyesi Halk Oyunu ekipleri, destekçilerimiz ve kahramanlıklarımızı gelecek nesillere unutturmamak için bu çabayı gösteren bu değerli insanlar. Bu son derece önemli. Bir yöre, bir ilçe, bir kasabada geçmiş tarihi heyecanı ortaya koyup altı ay, sekiz ay çalışıp kostümlerini hazırlayıp böyle bir çabanın içerisine girmek ancak yakışsa yakışsa Karadeniz Ereğli'ye ve Karadeniz Ereğli'de yaşayan bu gençlere yakışır. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hocalarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.